Kazandı. Şimdi Volkan. Volkan Şen, Traore'den çapraz koşu vardı. Volkan çalımını attı. Volkan şut deniyor, Onur çıkardı.
Ceza sahasına Fernando bıraktı. Volkan gol pozisyonunda Onur. Onur. Çok net bir kurtarış. Onur'dan bir hava olmamasına rağmen son derece nemli bir hava olduğunu ekleyelim ve işte maçın en net pozisyonu Bursa.
Gökhan. Şut şansı arıyor Gökhan Karadeniz. Malouda, Bosingwa. Bosingwa'nın şutu, top dışarıda. Topladı. Top üstten alta gidiyor. Kafayı vuruyor. Bekir. Bekir güzel bir ara top. Gol şansı şimdi. Çaprazdan Ozan. Ferhat düzeltiyorum, kaleyi yokladı ancak top dışarıda. Top Bursaspor adına net bir gol pozisyonu doğurdu ancak
Daha etkili bir kesme orta yapabilir Volkan.
Volkan ceza sahası içine, boşta kalan top bir an çok önemli bir tehlike yine Trabzonspor kalesinde. Köşe vuruşu kullanacak şimdi de Bursaspor. Arkadaşlarının özellikle arasındaki henüz diyalog eksik.
Raran Malouda. Gökhan ceza sahasında 3 Trabzonsporlu var. Fatih topla buluştu. Pası Malouda'ya. Malouda ceza sahasında çekti topu. Güzel bir pas ama offside. Bayrak havada. Top ağlarda ama gol geçerlilik kazanmıyor.
Cardozo topu ağlara yolladı ama senin de söylediğin gibi geçerli değil nedeniyle.
En başta Fatih pasını Malouda'ya aktardığı anda bayrağını kaldırdı. Yardımcı hakem ve ardından
Gerisinde tuttu. Cardozo çok iyi bir top. Bayrak kalktı.
bayrak kalktı.
Bu arada Cardozo o pası atarken bir temasla karşılaştı. Yerde kaldı.
Bu da offside pozisyonu.
Fernandao az önce doğruldu ancak Oscar Cardozo halen yerde.
Bu arada Bursaspor hücumu Traore. Şener kaçtı Traore. Baktı kaleye. Şut Traore'den Onur. Yine etkili bir şut ceza sahası dışından. Çapraz pozisyonda Onur hata yapmıyor. Bu akşam 3. kurtarışı.
Ama burada beklemediği bir toptu. Sonrasındaki el hareketinden de onu anladık.
Şimdi sağ kanada güzel bir pas. Fatih Atik orada ceza sahasında Oscar Cardozo. Fatih ortası, Salih yetişemedi İbrahim. Kritik müdahale İbrahim'den, ardından Harun kontrol ediyor. O kontrolü gerçekleştirirken Salih Dursun'un bir müdahalesi var. İşte pozisyon, çok güzel bir pas sağ kanada Fatih. Etkili orta, ön direk koşusu orada Salih'ten ama sonuç alamadı Salih Dursun. Cardozo, bu da Fernandao'nun pozisyonu ve Onur'un kurtarışı. Şimdi Bursaspor geliyor. Sağ kanada doğru. Yine etkili pas Volkan.
Sağda Şener ceza sahasına baktı. Şener sağından attı, solundan geçti rakibinin. Ön direkte Onur. Ferhat baktı ceza sahasına. Etkili orta. Arka direkte İbrahim iyi kontrol edemedi. Serdar Aziz orada. Onun su topa yükseldi ve ardından İbrahim
Geldi. İşte Bursaspor'un az önce Fernandao ile gole yaklaştığı an. Medyani'yi ekarte etmişti ancak kaleci Onur'a takılıyor Fernandao. Harun kale vuruşunu kullandı. Bosingwa yükseliyor, kafayı vuran Fernandao'ydu. Şener yetişti. Şener'in pası. Volkan şut şansı, top dışarıda. Bursaspor yine etkili geldi ancak Volkan'ın vuruşu dışarıda.
bir pas. Ardından Volkan klas bir vuruş. Top dışarıya çıkıyor. İndirdi. Traore'nin pası savunmanın arkasına. Ceza sahasında gol pozisyonu ama yine Ferhat'tan önce orada tehlikeyi fark eden ve pozisyonu başlamadan bitiren Kaptan Onur. İlk kez bir arada böylesi üst düzey bir test maçında, hazırlık maçında bir araya geliyor. Çok açık, Trabzonspor'un zamana ihtiyacı var. Ve bu maçın da bu anlamda özel bir şans olduğunu Rostov mücadelesi öncesinde Vahit Halilhodzic için söyleyebiliriz. 61. dakika, geleneksel 61. dakika coşkusu, şovu Avni Aker stadında. Yusuf uzaktan denedi şansını, ceza sahasına pas oldu bu. Çevrilen top Cardozo, Serdar. Trabzonspor'un yarattığı tehlike. Fatih çeviriyor. Sporlu var Serdar Aziz, Enes, Sivelli. Barajın içinde iki Bursasporlu Volkan. Volkan Şen barajın üzerinden topu aşırtmayı başaramadı. Top Trabzonsporlu oyunculardan dışarıya çıkıyor. Şimdi iyi pas Yusuf. Savunmanın arkasına sarktı. Cardozo da orada. Yusuf'un pası dışarıya. İyi pas. Soner direkten dışarı. Soner topla ilk buluşmasında çok klas, güzel bir vuruş. Top yan direkten dışarı çıkıyor.
Şener'in vuruşu muazzamdı. Gerçekten harika bir atak Trabzonspor'dan. İki oyuncuyla ancak direkt gole engel oluyor.
İşte hep vurguluyoruz. Trabzonspor'un çok kaliteli bir kadrosu var, iyi bir kadrosu var. Uyum sorunu atlatıldıkça çok çok
Oyuncu birden değiştirecek Şenol Güneş. Trabzonspor atağı. Cardozo pasını verdi. Soner çok güzel bir top yolluyor ancak offside. Offside bayrağı kalktı.
bayrak havada.
Hemen bizim önümüzdeki alanda sağ kanatta Bosingwa, hakem haklı mı? Bakın burada Bosingwa offside pozisyonunda değil, solu tercih etti. Ve offside'e işte burada çok net yakalamış kameraman arkadaşlarımız, yönetmenimiz Subutay Akdoğan da ekrana getirdi. Etkili bir isim Holmen ve Trabzonspor'da Cardozo kenara geliyor alkışlarla.
Deniz Yılmaz oyunda. O da Elazığspor'da geçen sezon başarılı performans gösteren isimlerden biriydi. Bu sezon forvet hattındaki alternatiflerinden biri olacak Vahit Halilhodzic'in Trabzonspor'da. Ve Cardozo'nun yerini aldı Deniz Yılmaz.
Bayern Münih altyapısından yetişen çok önemli bir isim. Deniz Yılmaz 26 yaşında
Enes ceza sahasına girdi. Enes'in şutu yine Onur Kıvrak. Dönen top yine Onur. Enes Ünal'la iki kez gole çok yaklaştı Bursaspor ama Onur günün kahramanı Trabzonspor'da.
maç çıkarttı Onur.
Konsta'nın pası Yusuf
Holmen sol kanatta boşluk var. Holmen şut denedi Onur. Çok daha zor pozisyonlar Onur Kıvrak. Burada da Holmen'in
başarılı burada. Ve son düdük geliyor. Trabzonspor 0, Bursaspor 0, golsüz eşitlikle sonuçlanıyor maç.